Selamlar. Bugün size yeni aldığım, satın aldığım aletleri tanıtacağım. Satın aldığım aletler şunlar. Bunlar Türkiye'den aldım ama Çin malı olabilir. Bakalım nerede üretilmiş? Made in China diyor burada. Çin malı olarak karşımıza çıkıyor. Ama nerede üretildiği çok önemli değil. Önemli olan işimizi görmesi. Metrik 12'ye kadar olan, metrik 3'ten 12'ye kadar olan kısımlar için kılavuz pafta. Şu alet dişlerin büyüklüğünü ölçüyor arkadaşlar. Şu an bu açtığım şey 1,5 diş. Bakın şunu da böyle oturtuyorum üstüne. Oturtuyorum üstüne. Bakın 1,5 diş olduğu kesin. Yani bu 1,5 diş. Şu alet aldığımız, şu çantadan çıkan alet dişlerin büyüklüğünü ölçüyor. Şunu da ölçebiliriz. Bakın bu bijon saplaması oluyor. Şunu da ölçebiliriz. Şu şekilde üstüne oturtuyorsun. Bakın. Bu üstüne oturttu. Birebir oturuyorsa, bu üstüne şu şekilde birebir oturuyorsa, bakın bu birebir oturdu. Kapattı. Evet, bu şekilde oturuyorsa bu bunun dişine uyum. Bakın burada bir tane cıvata var. Bu cıvata da arkadaşlar, bu cıvata yağ, alttaki yağ kartelinin cıvatası. Yani alttaki yağ kartelinin cıvatası da bu paftaya uyduğuna göre, yani metrik 14'e 1,5 diş. Ben şunu yedek olarak almıştım. Bu yağ kartelinin cıvatası arkadaşlar. Ben bu cıvatayı yedek olarak almıştım. Bakın bu yağ buradan boşaltıyoruz. Bunun dişi 1,5 ve metrik 14 olduğunu fark ettim. Yani tekerleklerle birebir aynı. Bu tekerleği sıktığımız bijon. Bu bijonla alttaki yağ tapası aynı dişlere sahip. Yarın bu yağ tapasının dişi bozulursa bu şekilde paftaya takıyorsunuz. Bakın şu şekilde ben taktım biraz önce. Paftaya takıyorsun dişi bozulduğu zaman. Şöyle sıkıyorsun. Şöyle sıktığın zaman o içeride açıyor. Paftayı açıyor. Bakın şu an sonuna kadar geldi. Dişlerini açtı. Eğer dişi bozuk olduğu zaman bu birazcık daha talaş alacak o dişlerden. Dolayısıyla bu paftalar hem bizim bijon Somunlarımıza kullanabileceğiz. Hem de en alttaki yağ tapası için. Bu yağ tapası önemli arkadaşlar. Bazen zor giriyor, bazen zor giriyor. Dişleri bozuyorlar. Eğer bunun dişleri bozulursa şu Çin'den getirdiğimiz paftayla, bakın ben bunu açtım şu an. Buralarda dikkat edin, şuralarda şeyler var. Açtığım kırıntılar buralara toplandı. Şuralar kılavuz temizlendi. Güzel bir şekilde. Bu yeni yedek olarak aldığım bir şey. Zaten hiçbir zaman öncekini değiştirmedim. 60.000 kilometreden beri eskisi orijinal. Eğer bozulursa bunu kullanacağım. Eğer bozulursa onun dişlerini tekrar bununla açıp düzeltip tekrar kullanabileceğiz. Onun için çok kullanışlı bir alet oldu. Hem de bunları da düzeltebileceğiz arkadaşlar. Bunları şu şekilde düzeltiyoruz. Böyle sokuyoruz. Bakın şu an burada bozukluk olmadığı için hiçbir sıkıntı yok. Direkt giriyor. Peki karşısı bozulursa arkadaşlar, yani karter tapanın, yani karterin üzerindeki pasolar bozulursa o zaman bunu da oradan şu şekilde pasoları buradan düzelteceğiz arkadaşlar. Bunların ikisini Çin'den getirdim. M14'e 1,5 inç. Hem bijonlar için hem bijonun karşı tarafı için kılavuz, bu bijon için pafta, hem de karter tapası için pafta, ikisi aynı. Bu kılavuz da karter için arkadaşlar. Karterde bozukluk olursa kılavuzla yapıyoruz. Eğer somunda bozukluk olursa pafta ile yapıyoruz. Buna 200 lira verdim demiştim arkadaşlar. Bunlara da 650 lira verdim. Bunlar da metrik arkadaşlar. İşte kılavuz setlerimiz bunlar. Şu an için bu bana ihtiyaç olabilme ihtimaline karşın aldım. Şu an hali hazırda kullanacağım bir şey yok. Bunda da şöyle bir şeydi. Bir tanesi bozuktu bunların arkadaşlar. Şu bozuktu. Ben lastiklerimi kendim söküp takıyorum. Bu bozuktu. Bunun karşılığı da bozuktu. Onları düzeltmek için ben Çin'den bunu sipariş ettim. Bir iki ay içinde geliyor. Şu an için memnunum. İşimi görüyor arkadaşlar. Volkswagen araçların hepsinde standart galiba bu somunlar. Bu karter tapaları standart. Bunlar metrik değil arkadaşlar. Bunlar farklı bir şey. Yani standart metrik değil bunlar. Dolayısıyla bunların paftalarını, kılavuzlarını bulmak zor. Ben Türkiye'de araştırdım. Yakın çevremde bulamadım.
Dolayısıyla Çin'den getirmeye karar verdim. 1,5 ay içinde geldiler. Ve şu an için görüyorum ki yani karter tapasına da uyumlu bu. Belki başka tapalara da uyumlu olabilir arkadaşlar. Çünkü genelde Volkswagen kullandığı zaman standart kullanıyor. Yani mesela alyallık bir şey varsa, 4 alyalsa genelde cıvataları hepsini 4 alyal yapmaya çalışıyor. Yani standardı bozmamaya çalışıyor. Burada da çok güzel bir iş yapmış. Yani bijonların olduğu metriklerle karter tapası birebir uyumlu arkadaşlar. Bu bizim işimize çok iyi yaradı. Yarın bir gün işte karter tapası patlıyor, işte sıkma problemi, o problem, bu problem. İşte bunu değiştirelim. Her bakımda bunu değiştirelim. Arkadaşlar ben 60 binden beri kendim en son 60 binde yetkili servis yaptı. 60 binden beri bunu değiştirmiyorum. Araba 140 binde. Bunu yedek olarak aldım ama hiçbir zaman bunu kullanmadım. Bozulursa onu tamir edip tekrar kullanacağım. Çok ekstrem durumda işte öyle bir şey olur, kaybolur, o olur, bu olur. Çok büyük bir bozukluk olur, sıkıntı olur. O zaman bunu yedek olarak kullanacağım. Öyle sürekli tapa değişmez arkadaşlar. Herkese iyi günler.